Little girl gone, got a gun from a gangster. Run, little girl, run, little girl, bang. Say that again, I didn't quite hear ya. Mess with the wrong bitch in the wrong era.
Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu bir Dünya Boss videosudur. Diğer ismiyle World Boss. Arkadaşlar öncelikle bu haritaya geliyorsunuz. İlk önce buradan attığı için zaten burada da saatler belli. World Boss'un mantığını da anlatacağım arkadaşlar size. Attığı itemler ne işe yarar, neden önemli onu da anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar sabit partinizde sıra sizdeyse, partiye siz bakıyorsanız partiyi buraya getiriyorsunuz. <clears throat> Semerkant girişine. Herhangi birine kaptanlığı veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra takipten çıkıp ortaya gidip bekliyorsunuz. Dünya Boss hakkı sınırsızdır arkadaşlar. İstediğiniz kadar gidebilirsiniz. Ödül atar. Alan boss gibi 5 sınır hakkınız yoktur. Dünya Boss neler atar arkadaşlar, ona da hemen değinelim. Güneş item atar. Şans tozu atar. Simya taşı atar arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Tabi bossların leveline göre attığı itemler de değişiyor. Rütbe eşyası atar arkadaşlar burada. Şu bumu Warcraft'lardan görmüş olduğunuz gibi. Işık item atar. Zaten attıkça hepsini de göstereceğim ben size. Düşük seviyede güçlenmeniz için bunlar önemli arkadaşlar. Özellikle şans tozu bir yerden sonra kara borusu oluyor artık. Bulamıyorsunuz. World Boss'lar arkadaşlar her gün 5 saat arayla çıkıyor. Lakin gece 12 ile sabah 5 arasında atmıyor. Burada zaten belirtmişiz mesela 23.08'de çıkacak ilk boss'umuz. 23'ün üstüne 5 ekleyin arkadaşlar. Yani sabah 5'ten sonra saymaya başlayın. 23.08, 5.08, 6.08, 7.08, 8.08, 9.08'e denk geliyor arkadaşlar. Lakin eğer ki 8'i geçiyorsa saat, yani 9'da World Boss çıkmaz arkadaşlar. Eğer ki gece attığı zaman saat 9'u geçiyorsa sabah 5'e yazıyorsunuz saatleri. Örneğin biz şimdi kestik. Sonraki boss sabah 5'te çıkacak. Bir sonraki saat 10'da, sonra 15'te yani öğlen 3'te, sonra 18'de, sonra tekrardan.
Pardon. 15 akşam saat 8'de öyle öyle üstüne 5 saat 5 saat ekleye ekleye gideceksiniz. Mantığı bu. Bu arada çıktığı saati de değil arkadaşlar, kesildiği saat yazmanız gerekiyor. World Boss'tan yani en çok ben vurdum itemi ben alacağım veyahut da hani en az ben vurdum ben alacağım diye bir şey yok. Tamamen şansa yönelik item atıyor. Bilginiz olsun. DC'ye geleceğim. <clears throat> Bekleyelim bakalım. Beklerken ufak bir bilgi de vereyim arkadaşlar size. Örneğin düşük seviye bosslarda 1 veyahut da 2 seviye, 3 seviye taşlar falan veriyor size. Bunları arkadaşlar tezgaha atıp satabilirsiniz düşük seviyelerde. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bir tane şans taşı, simya taşını 7.5K'dan yeni bir sunucunun başlarında, yani yeni bir sunucuda oynuyorsanız eğer 7.5K'dan arkadaşlar bu simya taşları yok satıyor. Eğer düşük veyahut da orta kalite bir oyuncuysanız bu çıkan simya taşlarının hepsini satmanızı tavsiye ederim. Nedeni de şu arkadaşlar, sizin basacağınız simya sınırlı sayıda olacağı için buradan örneğin 7.5K'ya simya taşını satıp market, sonra tekrardan market tıklıyoruz arkadaşlar. Burada altına tıklıyorsunuz. Burada simya taşını günlük 50 adet bir seviye, 25 adet de 2 seviye alabiliyorsunuz. Yani eğer ki çok fazla simya basan bir insan değilseniz, o kadar da gold'unuz yoksa simya taşlarını 7.5K'yı oradan satıp buradan 5K'yı alabilirsiniz. Lakin dediğim gibi sınırlı sayıda çıkıyor. Alabiliyorsunuz pardon. Bu arada simya taşı arkadaşlar kaplan yuvasından da veriyor. Daha önce bahsetmiştim önceki videoda. Bunun haricinde alan bosslardan da veriyor arkadaşlar. Lakin ilk kestiğiniz ilk 5 alan boss'unda sadece simya taşı atıyor. Sonraki alan bosslarında sadece son vuruş atıyorsanız eğer simya taşını alabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar 50 seviyeye kadar yaratıklardan atan simya taşı, yani bosslardan çıkan simya taşı bağlı halde gelir. Tezgaha koyamazsınız. 60 haritada, yani şu Hun şehrinde arkadaşlar kestiğiniz bosslar bağsız atar eşyaları. Sadece simya taşını değil, bütün eşyaları bağsız halde atar. Bunları tezgahta satıp tekrardan ticaretini yapabilirsiniz.
Bizim sunucumuzda şu an para etmiyor haliyle çünkü yani arkadaşlar şöyle göstereyim size. 11 seviye taş istiyor. Yani benim o bir seviye taşlardan 300-400 tane toplayıp da bir tane öyle taş yapabiliyorum. Yani artık o yüzden bir seviye ilk seviye taşların ticareti dönmüyor. Kaptanlığı istedik arkadaşlar. Vurmaya başladık. Parti biraz geç devredebiliyor. Genelde kurganı kaçırıyor herkes. Ha, şans tozu verdi, çok güzel. Videonun uğru. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Wumu Warcraft 1 attı rütbe eşyası. Şans tozu, şans tozu, şans tozu. Şans tozu da çok önemli bir materyal arkadaşlar. Bastığınız zaman simyanızın yansa dahi seviyesi düşmüyor. Ki eski oyuncuların da bir sözü vardır arkadaşlar. Simya oyun sildirir derler. O yüzden özellikle yüksek seviyelerde simya taşı, şans tozunuz yoksa simya denemeyin arkadaşlar. Geçmedi. Ki bir de yani artı oranı yükseldikçe de tutma olasılığı düşüyor. Bu arada arkadaşlar bütün dünya bossların attığı sadece 3 belli nokta var. Birincisi şurası Kaplan'da. İkincisi bu beklediğimiz yer. Üçüncüsü de burası. Şu an tam ortada bekliyoruz. Yukarıda veya da aşağıda çıkarsa ona göre gideceğiz. Nerede çıktığını nasıl anlayacağınızı da boss çıktığı zaman göstereceğim. Daha 2 dakikası var.
Arkadaşlar buradan haritadan açtığınız zaman burada gösteriyor zaten. Görüyorsunuz veyahut da burada şöyle bekleyeyim. Burada olay kısmını açtığınızda gitmek için dokunun yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklayıp da direkt Dünya Boss'un attığı yere doğru gidebilirsiniz. Buna da son. Oo, bundan da toz aldık. Şans akıyor bugün. Sıra İzci Birliği'nde arkadaşlar. Sırayla gidiyoruz tüm haritalara. İzci Birliği'nde de arkadaşlar gene 3 yere atıyor Dünya Boss'unu. Ya buraya atıyor arkadaşlar. Ya buraya atıyor. Ya da şuraya atıyor.
Bir dakikası var. Arkadaşlar bu sefer son vuruş yapan arkadaş biraz şanssız bir arkadaş. Hiçbir şey atmadı. İşe yarayan bir şey atmadı yani en azından. Işık item attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. 41 seviye ışık item. 51 seviye güneş itemle aynı değerde arkadaşlar, bilginiz olsun.
Arkadaşlar Doğang'ın da attığı yerler bir benim beklediğim yer, iki burası, üç de burası. Eğer ki serverdaki oyuncular çok fazla yüksekse, 90 seviyenin üzerindeyse, hatta 80 seviyenin üzerindeyse diyeyim size, burada bekleyin arkadaşlar. En orta nokta orası. Nereye atarsa ona göre gidersiniz. Eğer ki 90 seviyenin üstündeyse partinin bir kısmını burada bırakın, bir kısmını burada bırakın, bir kısmını burada bırakın. Aksi halde çıkar çıkmaz direkt kesilir. Yetişemezsiniz. Arkadaşlar VB'yi kafamıza attı. Videoya biraz geç girdim. Kesmiştim videoyu. Bakalım ne yapacak. Simge ateşi verdi olayı. Gelelim bakalım buna. Arkadaşlar Honda da buraya atar. Buraya atar, buraya atar. Akça 3 nokta. En son gösterdiğimiz yerde bekleyelim bakalım, belki yine kafamıza atar. Arkadaşlar 2 dakika kaldı Hun'un atmasına. 34 geçe. Oasis ve Uluç da var arkadaşlar. Şanssız Oasis ve şurada görmüş olduğunuz Hoten haritasında. Bunları biz daha erken kestiğimiz için arkadaşlar şu an çıkmayacaklar. Çıkacakları saat burada yazıyor zaten. Sabah 6.18'de çıkacak. Son olarak arkadaşlar ayarları tekrardan hatırlatayım size. Öldüğünde otomatik canlanları mutlaka kapalı tutun arkadaşlar. O ayarların bu şekilde olması gerekiyor. Aksi halde öldüğünüz zaman boss bug'a girer. Peşinizden gelip sıfırlanır. Bu da can sıkıcı olabiliyor. Bakalım bu nereye atacak.
Buraya atmadı arkadaşlar. Gitmek için dokunun yerine tıkladığınız anda kendisi gidiyor zaten oraya otomatik, gördüğünüz gibi. <clears throat> Gidelim bakalım Tumo ne verecek. Hadi bakalım. Hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.